Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berat, bugün sizlerle birlikte. Çok mu bağırdım ya? Neyse, onu bir geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte para kazanmayı inceleyeceğiz. Yani nasıl etkinleştireceğinizi bunu size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şöyle bir başlayalım. Şimdi kanalımızı açtık böyle umutlarla, hayallerle YouTuber olmak için. Ve genellikle yani kanalların %70'i bana göre para kazanmak için açıyor bu YouTube kanalları. Diğerleri de eğlence amaçlı açıyor. Eğlenmek için açıyor. Mesela parayı kazanmak istiyoruz ama nasıl kazanacağız? Şimdi YouTube'un bir kuralı var arkadaşlar. Kanalı açıyorsunuz. Zaten şimdi bu devirde gelen geçen zaten kanal açıyor. Yani bazıları gerçekten güzel ilerliyor. Bazıları da yani fazla iyi ilerleyemiyor arkadaşlar. Ben iyi ilerlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunu bahsedeyim. Mesela YouTube'un koyduğu bir kuralı söyleyeyim. Mesela bakın burayı bir okuyalım. Şu mikrofonda bir dur be. Mesela ilk önce başlayalım. Burada ne yazıyor? YouTube iş ortağı programına katılmak için kanalınızın son 12 ay içinde, bakın bu çok önemli. 12 ay içinde, bak bu çok önemli. 12 ay içinde herkese açık olarak, yani kısıtlamalı olmayacak. Sade mesela dersin, tanıdıklarıma dersin, o kabul etmez. Herkese açık olarak 4000 saat izlenmiş ve 1000 aboneye sahip olması gerekir. Kanalınız ayrıca YouTube para kazanma politikaları ile uyumlu olup olmadığının anlaşılması için incelemeden geçer bir süre arkadaşlar. Yani uyumlu mu, uyumlu değil mi, videolar güzel mi, kaliteli mi olup olmadığından işte incelemeden geçer. Sonra işte artık ver elini para diye söyleyebilirim. Bu gerçekten herkesin hayali olan bir şey bana göre, para kazanmak YouTube'dan. Hem arkadaşlar eğlendiriyor. Mesela ben şu an videoyu çekerken gerçekten eğleniyorum. Yani hiçbir sıkılma yok. Bunalma yok şu an bende. Bir de gerçekten ben çok uğraşıyorum. Neredeyse günde 4 video atıyorum arkadaşlar. Bu emeğimi ziyan etmeyin. Abone olun. Videolara like atın. Bunu istiyorum. Dediğim gibi bakın şu anda benim 10 abonem var. Ve herkese açık 0 izlenme saatim var. Şu aboneyi geçtik desem iyi. Herkese açık 0 izlenme saati var. İşte bu çok kötü. Bunu yükseltmem lazım arkadaşlar benim. Yani sizden de birazcık destek bekliyorum.
Evet. Tekrardan söyleyeyim. 12 ay içinde bizim bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi ise normal benim kanalımı inceleyeyim hadi. Sıkılmayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu arada benim bir tane videom atılıyor şu an. Bu videoyu da izlemeyi unutmayın. Daha yeni attım hemen. Video içerik nasıl üretilir? Bunu attım 2 dakika önce. Şu anda kanalımız gerçekten benim istediğim gibi gidiyor. Gerçekten şu an iyi gidiyor. Neden? Bakın. Like'lar yani idare eder değil ama yeteri kadar var bana göre like'lar. 6 olmuş, 7 olmuş, 8 olmuş. Şu an bana ideal bu like'lar. Yani bir gün içinde. Görüntülenmeler de fazla. Görüntülenme 121 ama like niye 2? Ama like diyorum. Niye like 8? Şu an onu düşünüyorum. Yani daha fazla olması gerekiyordu. Ama bunun için de gene teşekkür ederim. Instagram hesabımdan da gene kanalla ilgili şeyler paylaşıyorum. Oradan da onları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sonra şuna geçelim. Şuna geçelim. Şimdi para kazanmaya başladığınızı bir düşünün, böyle hayal edin. Ne yapardınız? Şöyle bir videoyu durdurun. Böyle YouTube'dan para kazandığınızı düşünün. Ne yapardınız? Değil mi? Çok fazla sevinmez miydiniz? Değil mi? Sevinirdiniz. Yani gerçekten bu para kazanma olayı insanı bir değişik yapıyor. Burada da ne yazmış? YouTube ile birlikte büyüyün yazmış. İnşallah. Hadi bakalım. İşte bu videoda böyle oldu. Genellikle zaten burada yazıyordu ama belki bilmeyenler oluyor çünkü mesela böyle ya alttan alttan alıyor. Bir günde bir video. Hatta bazen 2-3 günde bir video atıyor. Nasıl olsa 3 yılda ben gene ulaşırım 1000 abone diyor ama öyle değil, 12 ay içinde. Mesela ben kanalı mesela şu telefonumdan bakıyorum. Ben ne zaman açmışım? Bakın ben 29 Mart'ta açmışım. Bugün 1 Nisan. Bakın hemen 3 gün geçmiş. Yani gerçekten zaman hızlı geçiyor. Ondan benim var ya çok bayağı bir video atmam lazım. Gerçekten. Neyse, siz de sıkmayayım. Görüşürüz.